Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Geldik nereye? Geldik soru çözümüne. Sınav tarzı soru çözümü yapacağız. Madde ve özellikleriyle ilgili birçok kafanda takılabilecek noktayı burada zaten aydınlatacağım ve bazen bir iki tane de video göstereceğim. Bu soruları benden önce çözebilirsin ama benim fikrimce, benim asıl fikrimi sorarsan benden dinle. Benden dinledikten sonra aynı yorumlara yaparak bir kez daha kendin çöz, tamamdır, bu iş bitmiştir. Eğer yorumları düzgün bir şekilde yapıyorsan daha da öte bir şey gelmeyecek sana. Burada konuşacağımız sorular çünkü içerisinde birkaç bilgi barındıran, tam böyle ösym tarzına yakın özgün sorulardır. Açıkçası kitap hazırlarken de en çok buna dikkat etmeye çalışmıştım. O yüzden en iyi şekilde ne yapmaya çalışalım? Hakkını verelim. Sen zaten tek başına deneme çözeceksin, belki soru bankası çözeceksin, onu çözeceksin, bunu çözeceksin. Ama burayı da bir konu anlatım tadında dinleyelim ki her şey tam olarak kafamızda yer etsin. Tamam mı? Evet, o zaman ne diyoruz? Sen hazırsın, ben hazırım. Latte de uyuyor, o da hazır. O zaman ne diyelim? Haydi gel başlayalım. O zaman sol sütundan ilk soruyla bir başlayalım. Bakalım bize ne demiş? Diyor ki evine ahşap bir masa alan Sevim masayı boyamaya başlamış. Ancak bir süre sonra aldığı boyanın yağlı boya yerine duvar boyası olduğunu fark etmiş ve boyanın yüzeyde tutunamadığını ve döküldüğünü görmüş. Güzel. Yağlı boya sürdüğünde ise boyanın tutunduğunu gözlemiş. Bu olayın gerçekleşmesinde hangileri etkili olmuştur diyor. Şimdi biz buraya normal duvar boyası koyduğumuzda ne olmuşuz? Başarısız olmuşuz. Yağlı boya koyduğumuzda ise başarılı olmuşuz. Güzel. O zaman ne diyebiliriz? Masa ile duvar boyası arasındaki adezyon bayağı küçük olmuş ki bir yapışma, bir tutunma olmamış ama yağlı boya kullandığımızda adezyon bayağı etkili olmuş, bir yapışma, bir tutunma gerçekleşmiş. Yağlı boyanın yüzeyle yaptığı adezyon kuvvetinin büyük olması, evet bu bizim için gerçekleşmesinde en önemli etken. Duvar boyasının yüzeyle yaptığı adezyon kuvvetinin küçük olması, küçük olduğu için ne oldu? Tutunamadı, döküldü. Yağlı boyanın kohezyon kuvvetinin büyük olması, bununla alakalı değil. Kohezyon dediğin şey neydi? Moleküllerin kendi arasında çekim kuvvetiydi. Burada masa ve boya, boya arasındaki bir çekim kuvvetinden bahsediyoruz. Yani adezyondan bahsediyoruz. Bununla ilgili bir yorum yapamayız. Bunun bir etkisi şu anda yok. O yüzden doğru cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Şimdi soru iki. K, L ve M zeminlerine eşit miktarda su döküldüğünde ne kadar dökülmüş? Eşit miktarda su döküldüğünde suların zeminlerdeki görünümleri aşağıdaki gibi olmuş. Buna göre yüzeyler ile sular arasındaki adezyon kuvvetleri bunlar olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Bak bunlar su. Eşit miktarda dökmüşsün. Bunların aralarındaki yani moleküllerin kendi arasındaki kohezyonlar ne? Eşit. Çünkü ben burada sadece yüzeyleri değiştirmişim. Kohezyonla oynayacak bir sıcaklık etkisidir. Ne bileyim bir madde eklememişim. Bir deterjan eklememişim. Yani burada şunu diyebilirsin. Kohezyonlar aynı. Yalnız fark ettiysen biri ne olmuş? Bayağı yüzeyle bir bütünleşme yaşamış. Yani ıslatma var burada. Bir yapışma durumu var. Burada ise küreselliğini koruyor. Bak normalde bunların adezyon, e, kohezyonlarının karşılaştırırken yapacağın şey Hepsini eşit alman lazım. Çünkü yüzeyle arasındaki etkileşim adezyon. Kohezyonun bununla bir alakası yok. Mesela ben ek bilgi olarak söylüyorum bunları. Bunlarda beş yüzlük bir kohezyon olabilir. Ancak yüzeyler farklı olduğu için adezyon kuvvetleri ne olacak? Farklı olacaktır. Mesela burada yüzeyle K'da çok fazla muhatap olduğu için mesela burada adezyon bin iki yüzlüktür. Burada atıyorum adezyon daha azdır. Çünkü birazcık küreselliğini yine koruyor. Mesela kaçlık diyelim? yedi yüz elliliktir. Burada da küreselliğini hemen hemen korumuş ama tabii ki de bir yüzeyle bir teması var. Mesela kohezyona yakın ama bir tık daha büyük olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Çünkü mükemmel bir küre şeklinde durmuyor sonuçta. Mesela buraya da beş yüz ellilik diyebiliriz. İşte bu benim yazdığım bin iki yüz, yedi yüz elli, beş yüz elli suların yüzeylerle arasındaki neyi temsil ediyor? Adezyonu temsil ediyor. O yüzden ne olacak? F K büyük F L, o da büyük F M olduğu için doğru cevap A seçeneği olmuş oldu. Geldik soru üçe. Günlük yaşamda karşılaşılan bazı olaylar aşağıdaki gibidir. Buna göre bu olayların hangilerinde kohezyon kuvveti adezyon kuvvetine göre daha etkili olmuştur diyor. Yani kohezyonun daha çok etkisini göreceğiz. Adezyonun daha az etkisini göreceğiz. Yani ıslanma, yapışma durumlarını görmememiz veya çok çok az görmemiz lazım. Bir kavanoz balın içine daldanan tahta bir kaşığın ucuna balın yapışması. Yapışma diyor. Burada etkili olan şey ne? Adezyondur. Bana neyi soruyor? Burada kohezyonun daha etkili olmasını soruyor. O yüzden birinci yargıyı alamam. Teflon tavalara konulan suyun tavanın yüzeyini bak ne diyor? Islatmaması. Islatmama olayı varsa burada kohezyon adezyona göre ne olmuştur? Daha etkili olmuştur. Oradaki sıvı molekülleri arasındaki birlik beraberlik fazla. Yani muhatap olmuyorlar. Bunu alabilirsin. Koltuğa dökülen bir sıvının koltuk yüzeyine dağılıp koltuğu bak ıslatması diyor. Islatma varsa adezyonu patlatıyorsun, geçiyorsun. Burada adezyon etkili olacaktır. O yüzden doğru cevap ne oldu? Yalnız ki B seçeneği olmuş oluyor. Geldik soru dörde. Sergen bir damlalık yardımıyla eşit özdeş iki cam yüzeye eşit hacimli damlalar bırakmakta ve taşmadan sığabilecek toplam damla sayısını araştırmaktadır. Bunun için K ve L sıvılarını damlalıklar yardımıyla cam yüzeylere damlattığında K sıvısının damlatıldığı yüzeydeki damla sayısının daha fazla olduğunu görüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada neden damla sayısı daha fazla oldu? Bir videosunda göstereceğim bunun. Çünkü yüzey gerilimi yani kohezyon orada biraz daha fazlaymış. Çünkü buraya neden? Biz farklı sıvılar damlatıyoruz. Bir K sıvısından damlatıyorsun, bir de L sıvısından damlatıyorsun. Demek ki K sıvısı kohezyonu yüksek bir madde ki o cam yüzeye daha fazla koyabilmişsin. Özellikle paraların üzerine yaparlar. Benim göstereceğim videoda bir parayla yapılan bir deney. Orada da göreceksin ki farklı sıvılar damlatacak. Birine mesela çok daha fazla damla koyabilirken diğerine daha fazla damla koyabilecek. Bu neden? Çünkü orada bir para yüzeyi olacak ve para yüzeyinde o damlalıklar ne yapmaya çalışacak? Küreselliklerini böyle korumaya çalışacaklar. Ama bir yerden sonra ne olacak? Bir yerden sonra bozulacak. Yani oradaki bütünlük bozulacak. Ne kadar çok bütünlüğü sağlıyorsan, ne kadar çok damla koyabiliyorsan orada ne fazladır? Orada kohezyon çok daha ne olacaktır? Fazla olacaktır. İstersen bir videosuna bakalım bunun. Şimdi burada bir para yüzeyine su damlatacak arkadaş. Sonrasında farklı bir sıvı damlatacak ve ne kadar damla toplayabileceğine bakacağız. Bir videoyu ben başlatayım. Hatta şuradan da bir tık hızlandırayım ben bunu.
Damlaları koymaya başlıyor. dokuz, on, biraz ileri alayım. on dört, on beş, bayağı bak otuz dört, otuz beşe kadar geldi az önce. Hatta biraz daha böyle bakalım. Bak ne kadar damlaları toplayabiliyor. Dağılmıyor. Küreselliğini koruyor. otuz beşten sonra bir tane daha bıraktığında muhtemelen dağılacaktır. Öyle hatırlıyorum. Aa, dağılmadı, ne güzel. otuz sekiz, otuz dokuz bayağı gidiyor değil mi? Çok güzel. Biraz daha ilerlesin ve bak dağıldı. kırk tane damla koyabildi. Güzel. Şimdi farklı bir sıvı alacak. Sanırsam bir etil alkol mü, metil alkol mü ne alacak? Yüzde alkol, alkollü bir şey alıyor. Ve burada ne diyoruz biz? Burada kohezyon daha az. Neden? Çünkü alkolün kohezyonu daha azdır bir madde eklendiği için. Muhtemelen kırktan daha az olacaktır. Bakalım öyle mi olacak? Bak damlaları koymaya başladı. yirmi tane topladı. Hala küreselliğini koruyor. Biraz daha eklemeye başladı ve bak yirmi üçüncü, yirmi dördüncü damladan sonra ne oldu? Bu sıvı orada dağıldı. Neden? Çünkü suyun oradaki yüzey gerilimi daha fazla. Alkolde ne var? Yüzey gerilimi daha az bir durum var. O yüzden şöyle diyebiliriz. K sıvısı saf su, L sıvısı ise aynı sıcaklıkta deterjanlı su olabilir. Biz ne, ne demiştik? K sıvısının damlatıldığı yüzeydeki damla sayısı daha fazla oluyordu. Yani D K büyük D L diyebiliriz. Demek ki bunun yüzey gerilimi daha büyük. E, L sıvısı aynı sıcaklıkta deterjanlı su olduğunda deterjan ne yapıyordu? Yüzey gerilimimizi azaltıyordu. O yüzden ne olacaktır? Birinci yargı doğru. K sıvısı saf su, L sıvısı aynı sıcaklıkta civa olabilir diyor. Hayır, olamaz. Civanın kohezyonu çok yüksek olduğu için bunu bir paranın üzerine veya bir cam yüzeye damlattığında civada daha fazla damla, damlatıldığını göreceksin. Neden? Civanın yüzey gerilimi çok fazla saf suya göre. O yüzden bunu alamayız. K sıvısı yirmi yedi Celsius olan saf su, L sıvısı ise sıcaklığı beş Celsius olan saf su olabilir. Sıcaklık azalınca ne oluyordu? Yüzey gerilimin artıyordu. Sen gerilimini azaltmak için ne yapıyordun? Eve gidiyordun, duş alıyordun değil mi? Sıcak bir duş alıyordun. Burada ne demiş ama? Soğuk sudan bahsediyor. Ama bizde K sıvısından daha fazla damlatıldığını biliyoruz. O yüzden burası beş Celsius'luk bir saf su olamaz D arkadaşımız. O yüzden bu da yanlış olacak. Mesela burada beş Celsius değil de kırk beş Celsius deseydi, daha büyük bir sıcaklık değeri de verseydi doğru alacaktım. O yüzden doğru yanıtımız ne oldu? A seçeneği olmuş oldu. Şuradan cevaplara baktığımızda C, A, B, A, C, A, B, A yanıt anahtarında da bir sorun yok. O yüzden ne yapıyoruz? Beşinci sorudan devam ediyoruz. Gel bakalım soru beşe. Güzeldir. Denemelerde bu tarz sorular sorulur size. Bir giyim firması müşteriler için yağmurluk ve deniz havlusu üretimi için kumaş araştırmasına girişmiştir. Yağmurluğun su damlalarının kumaş yüzeyinde tutunmamasını, deniz havlusunun ise su damlalarının kumaş yüzeyde tutmasını istemekler, istemektedirler, amaçlamışlar. Yapılan araştırma sonucu üç kumaş ve bu üç kumaş üzerine damlatılan eşit hacimli su damlalarının aldığı şekiller aşağıdaki gibidir diyor. Buna göre bu giyim firmasının en uygun sonuçları alabilmesi için yağmurluk ve deniz havlusu için seçmesi gereken kumaşlar aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Biz yağmurlukta ne bekleriz? Tutunmamasını. Yani su damlalarıyla o yağmurluk arasında adezyonun olabildiğince az olmasını bekleriz. E burada adezyonu en az olan, yani yağmur damlalarının küreselliğini koruyabildiği yer neresi? Üçüncü kumaş oluyor. Üçüncü kumaştan biz ne yapabiliriz? Yağmurluk yapabiliriz. Deniz havlusundan ne isteriz? Üzerindeki suyu almasını istersin. Yani deniz havlusunun suyun yapışması lazım. Adezyonu yüksek olması lazım. Nüfuz etmesi lazım. O yüzden orada da neyi kullanırsın? Bak burada bir nüfuz etme olayı var.
Birinci kumaşı kullanırsın. Yani deniz havlusu için birinci kumaşı kullanacağız. Yağmurluk için üçüncü kumaşı kullanacağız. Bak sana söyleyeyim, sınavlarda üç bir bir de bir üç de verirler. Aman dikkat et, A seçeneğe gitme, böyle hatalar yapılıyor. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği oldu. Şimdi günlük hayatta karşılaşabilecek olaylarından hangileri yüzey gerilimin bir sonucudur? Yüzey gerilimi dediğimde neler aklına gelecek? Kohezyon net olarak gelecek. Küresel kalma eğilimi gelecek. Yağmur damlasının bak küresel şekil alma eğilimi. Evet, bu neydi? Kohezyonla alakalıydı. Bir yüzeye bırakılan farklı cins sıvıların yüzeyde farklı şekiller alması. Adezyon da etkili, kohezyon da etkili. O kohezyon adezyon arasındaki denge neyi sağlıyordu? O küreselliğin korunup korunmayacağını sağlıyordu. Hani yukarıdaki soruda bak aynı sıvılardan damlatıyoruz eşit miktarda. Burada küresellik korunurken burada küresellik korunmuyor. Neden? Adezyon de, de, kohezyon dengesi burada daha farklı. Ama burada tabii ki de ne var? Bir kohezyon etkisi de sonuçta var. Yani yüzey geriliminin bir sonucu olarak ne yapacaksın bunu? Alacaksın. Bazı böcek türlerinin su üzerinde durabilmesi. Evet, sanki suyun üzerinde jelatin kaplıymış gibi böyle bir tane ne derlerdi streç kaplıymış gibi bir tabaka var orada. Çok ince de olsa. Ne oluyor? Bu böcek, su böcekleri batmıyor. Niye? Orada bir yüzey gerilimi olduğu için. Aynı şekilde üçüncü yargıyı da ne yapabiliriz? Doğru alabiliriz. O yüzden doğru cevabımız bir, iki ve üç E şıkkı olmuş oldu. Şimdi yedinci soru farklı kaynaklarda da görebileceğim bir soru ama o kaynaklardaki çözümler bir tık hatalı olabiliyor. Birazcık soruya nereden baktığımıza göre değişebiliyor ama en doğru şekilde ben sana bahsetmeye çalışacağım. Söyleyeyim, soru çok kolay bir soru değil. Tartışmaya da bence açık ama bana göre en doğrusunu sana anlatmaya çalışacağım. Şimdi Esra sulu boya fırçasını su içerisinde tutarken fırça kıllarının su içinde açıldığını, tamam bunu aldık. Sudan çıkardığında ise fırça kıllarının bir araya toplanmış ıslak bir biçimde durduğunu gözlemiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi aslında buradaki derdimiz birinci yargı. Neden? Fırça kıllarının dağılmasında adezyon kuvvetleri etkili olmuştur diyor. Şimdi bir tane kap alalım. Bu kaba birazcık su koyalım. Bir tane fırçayı biz şöyle koyduğumuzda fırça kıllarının ne olduğunu görüyoruz. Şöyle açıldığını görüyoruz. Tamam, bunu gözleyebilirsin. Burada etkili olan ne? Hemen şunu atlama tabii ki de. Hocam işte ıslandı o yüzden açıldı. Tam olarak öyle değil. Neden biliyor musun? Şuraya bir kıllara bir zoom yaptığımızda şöyle bir tanesini alalım. Diğerini de alalım mesela. Burada ne var? Su molekülleri var. Tamam. Burada da ne var? Su molekülleri var. Şimdi bu su molekülleri başka su molekülleri tarafından, yani şu kaptaki başka su molekülleri tarafından da ne oluyor? Çekiliyor. Hatırlıyor musun? Konu anlatımında sana bir şeyden bahsetmiştim. Bir tane su damlası almıştım. Şuraya bir tane su molekülü almıştım. Demiştim ki işte bu buradan da çekiliyor, buradan da çekiliyor, buradan da çekiliyor, buradan da çekiliyor. Her yerden çekiliyor ve net kuvvet sıfır oluyor demiştim. Bir nevi hareket etmiyor demiştim. Ancak yüzeyde bu durum farklıydı. Yukarıdan çeken bir şey olmadığı için yüzey gerilimi oluşuyor demiştim. Şimdi burada da işte ne oluyor? Farklı su molekülleri yine bu molekülleri çekmeye başlıyor. İşte o çekmeden kaynaklı oradaki fırça kılları ne oluyor? Böyle yelpaze gibi açılıyor. Bunun açılmasında etkili olan şey adezyon değildir. Bunun açılmasında etkili olan şey kohezyondur.
Çünkü buradaki su moleküllerini diğer su molekülleri de çekiyor. Ne oluyor? Bu çekme kuvvetinden kaynaklı böyle yelpaze gibi açılıyor. Olay bu. Şimdi sudan çıkarılan fırça kıllarının bir araya toplanmasına kohezyon kuvvetleri etkili olmuştur. Evet, etkili olmuştur. Etkisiz diyemezsin. Bu yanlış olacaktır. Ha, adezyon etkili değil mi? Tabii ki de etkisi var ama bence başlıca olan şey, güçlü olan burada ne? Adezyon. Fırça kılları tamam ıslak biçimde ama kuru da olsa ne oluyor? Bir top gibi durmuyor mu? Top gibi durmaktan bahsettiğim şu bir fırçamız olsa ucunda şöyle ne oluyor? Duruyor. Buradaki bir sürü fırça kılı birbirlerine içinde kardeşlik, birlik içerisinde, yani kohezyon etkisi de bir arada. Tabii ki de adezyonun da etkisi vardır. Yani buraya adezyon diyen bir insana etkili olmuştur, hayır olmamıştır diyemezsin. Sonuçta bu kuvvetleri sıfırlamıyoruz ama bir arada kalmasında, çıkarttığında ıslak da olsa kuru da olsa ne oluyor? Bir arada durabiliyor. Bu bir arada durma işi aynı tür moleküller arasında olduğu için kohezyon etkili olmuştur dersin. Adezyon dese de itiraz etmem. Ama ilk yargıya birazcık itiraz ederim. Fırça kıllarının ıslak bir biçimde kalmasında, bak ıslak bir biçimde kalmasında adezyon kuvvetleri etkili olmuştur. Zaten ıslaklık, yapışma varsa ne yapıyordun? Adezyonu patlatıyordun. O yüzden bunun yanıtı iki ve üç olacak. Ben o yüzden yanıtlara bir, iki, üç koymadım. Çok yanıltıcı olur diye. Söyleyeyim, sınavda da bu tarz bir soru gelmez. Ama bir yerlerde çok sıkça ne yaparsın? Rastlayabilirsin. Denemelerde rastlarsın. Hani derlerse ki işte burada işte adezyon etkilidir dersen sen bunu benim sana söylediğim şekilde açıklarsın. Onlar da mantıklı gelecektir. Aklında olsun. Şimdi soru sekiz. Şule bir madeni para üzerine damlalık yardımıyla saf su damlatmış. Madeni para üzerine taşmayacak biçimde en fazla altı damla biriktiği gözlenmiş. Buna göre Şule madeni para üzerine taşmadan durabilecek damla sayısını arttırmak için işlemlerinden hangilerini tek başına yapabilir diyor. Bunun zaten videosunu göstermiştik. Ne yapıyorduk? Bir damlalık yardımıyla bir madeni para üzerine ne oluyordu? Damlatıyorduk. Hatta kırka yakın bir damla damlatmıştık. Burada damla sayısını arttıran etken neydi? Yüzey gerilimini arttırıcı her etkiydi. Bir nevi orada küreselliği korumaya çalışıyoruz çünkü. Sen şimdi damlalığın içindeki suyun sıcaklığını azaltırsan ne olacaktır? Yüzey gerilimi artacaktır. Soğuk su aldığında ne oluyorsun? Şok etkisi gibi gerilimin artıyor. E biz damla sayısını arttıracaksak yüzey gerilimi artacak. O yüzden ne olacaktır? Suyun sıcaklığını azaltabilirsin. Damlanın içerisinde bir miktar tuz çözme. Tuz yüzey gerilimini arttırır. Ne yapıyordun? Duş almak istiyordun denizden çıkınca. Çünkü gergin hissediyordun olabilir. Damlanın içindeki suyu civa ile değiştirme. Civa kohezyonu çok yüksek bir maddeydi. Çok yüksek bir sıvıydı. O yüzden sen mesela burada suyla, su damlalarıyla altı tane biriktiriyorsan civa ile belki on beş yirmi tane ne yapabilirsin? Biriktirebilirsin. Kısacası yüzey gerilimini arttıran her şey bizim için burada okey oluyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Cevaplara baktık. C, E, D, E, C, E, D, E. Bir sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Şuradan tekrar tekrar devam ediyoruz.
Şimdi geldik soru dokuza. Güzel, kolay, tatlı bir sorudur. Ne demiş bakalım? Ayşe Hanım üzerinde toprak bulunan bir yaprağı su yüzeyine bıraktığında yaprak üzerindeki toprak kap tabanına çökerken yaprak su yüzeyinde şekildeki gibi kalıyor. Yaprak su ve toprağa ait kütle hacim grafiği çizilmiş ve bu maddeler K L M harfleriyle gösterilmiştir. Buna göre K L M harfleriyle belirtilen maddeler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bizim Twins diye bir serimiz var. Çıkmış soruların benzerlerini yaptığımız, benim de çözümlerini yapmıştım. Oradan aldım ben bu soruyu. O yayını da alabilirsin. Çok yararlı olacaktır. Oradaki soruları bayağı güzel bir şekilde anlattım. Bir ösym sorusu var. Bir de ona çok benzer sorular var. Gayet yararlanabilirsiniz. Twins T Y T Fizik diye aratabilirsiniz. Şimdi burada ne diyor? Ne diyor? Ha dedik. Şimdi bak burada toprak dibe mi çökmüş? Burada su var. Hatırlıyor musun? Bir cisimlere atmıştık. K yukarıda kalıyordu. L askıda kalıyordu. M batıyordu. Ne demiştim? Öz kütlesi en büyük olan aşağıda. Öz kütlesi en küçük olan ne olacaktı? Yüzüyor durumda olacaktı. Suyla bir bütünlük içinde duran, yani askıda duran arkadaşın öz kütlesi de suyun öz kütlesine eşit olacaktı. E toprak burada battığı için öz kütlesi büyük. E kütle hacim grafiğindeki eğim neyi verecek bana? Öz kütleyi verecek. O zaman K'nın bak eğimi daha fazla. Bunu bir yokuş olarak düşündüğünde bu yokuş çıkman çok daha zor olacaktır. Bu K ne olacaktır? Toprak olacaktır. E burada yaprak yüzeyde kalmış. Öz kütlesi bayağı az. Demek ki sen grafikte neye bakacaksın? Öz kütlesi en az olan arkadaşa bakacaksın. Yani yokuşa en kolay çıkabildiğin. O zaman bu da ne oluyormuş? Yaprak oluyormuş. Güzel. Demek ki L'de ne olacaktır? Su olacaktır. K toprak. K'yı toprak olarak şurada işaretledim. L su olacak. M de yaprak olacak. Cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Gayet güzel, tatlı bir sorudur. Metal toplu bir iğne su dolu bir bardakta su yüzeyinde batmadan ve ıslanmadan durabilir. Evet, kohezyon etkisiyle, yani yüzey gerilimi etkisiyle suyun bu arkadaşı sen ne yapabilirsin? Dengede tutabilirsin. Burada kaldırma kuvveti falan yok. Çünkü neden? Oradaki toplu iğne ıslanmıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Toplu iğnenin suda batmaması suyun yüzey gerilimi oluşturmasından kaynaklanmıştır. Doğru. Toplu iğnenin ıslanmaması adezyon kuvvetinin yetersiz olmasından kaynaklanır. Evet, ıslanmıyor. Islansaydı çünkü bir batma meydana gelecekti. Yani yüzey gerilimi o kadar yüksek ki ne oluyor? Su molekülleri toplu iğneyle muhatap olmuyor. O yüzden adezyonun yetersizliği var burada. Toplu iğnenin suda batmaması dengelenmiş kuvvetler etkisinde olduğunun bir göstergesidir. Evet, bir cisim dengedeyse ya duruyordur ya da ne yapacaktır? Sabit hızla hareket edecektir. Bunlara geleceğiz ama ya zaten şunu söyleyebilirsin. Duruyor kardeşim, bu aşağı yukarı gitmiyor ki, ne dersin? Dengelenmiş kuvvetlerde dersin. Zaten kuvvet hareket konusunda bol bol konuşacağız. O yüzden yanıtımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik soruya on bire. Nihal Hanım yeni yıkanan çamaşırları eline aldığında herhangi bir ıslaklık görmemesine rağmen çamaşırları eliyle sıktığında su moleküllerinin damlalar oluşturarak aktığını ve buna rağmen nemli kaldığını görüyor. Bunu günlük hayatta da birçok kez bunu karşılaşıyorsundur herhalde. Yukarıdaki olayla ilgili yargılanan hangileri Doğrudur. Tamam, nemli bir kumaşımız var. Ne var? Su molekülleri kumaşa nüfuz etmiş, bir adezyon etkisi var. Kumaş sıkıldığında su molekülleri kohezyon etkisiyle ne olmuş? Damlalara dönüşmüş. Ne yapıyorsun? Sen sıkıyorsun orada ve su damlalarının orada ne yapıyorsun? Bir bütünlük içerisinde, yani bir nevi aslında oradan ayırıyorsun. Su moleküllerinin burada kohezyon etkisiyle işte damlalara dönüşüyor. O küresel hale dönüşüyor. Eğer adezyon etkisi olsaydı daha da nüfuz edecekti. Bir nevi ayırıyorsun. Ne sayede ayırıyorsun? Kohezyon sayesinde ayırıyorsun. Sen dışarıdan bir etki yapıyorsun aslında. Bunu doğru alabilirsin. Sıkma işleminden sonra kumaşın nemli kalması, nemli, ıslak kalması neden? Adezyondan dolayıdır. Evet. Bak çok ayrıntı aramayacaksın. Çok deli dehşet bir şey sana sormazlar bu konuda. Ayrıntı aramadan net olan neyse onu işaretleyip geçeceksin. Her iki olayda da elektriksel kuvvetler etkisiyle olur. Adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin konu anlatımında ne demiştim? Bunlar elektriksel kuvvetler etkisinde olur. Çünkü işin içinde ne var? Molekül düzeyinde kuvvetler var. Atom düzeyinde bakıyoruz sonuçta. Atom düzeyinde baktığımızda işin içinde elektronlar olduğu için elektriksel kuvvetler olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden yanıtımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Bu sınav tarzı soruların sonuncusu. Şimdi diyor ki cam bir kavanozun içine su ile karışmayan renkli bir ve bir renkli bir yağ ve bir miktar su koyuyoruz. Tamam. Kavanozun altına bir ısıtıcı yerleştiriliyor. Isıtıcı çalıştırıldığında yağın önce ısındığını, ardından yukarı doğru hareket ettiğini ve sonra tekrar soğuyarak dibe çöktüğü gözlenir. Bu olay birkaç kez tekrarlanır. Öğretmeni bu durumun ısıtılan yağın belli bir özelliğinin değişmesi sayesinde gerçekleştirdiğini ve bu değişimin yağın yukarı çıkmasına sonra yeniden batmasına neden olduğunu açıklar. E çok bariz belli bence. Buna göre öğretmenin açıklamasına göre yağa ait aşağıdaki niceliklerin hangisinin ısıtıldıkça azalıp soğudukça artması bu döngüsel hareketin gerçekleşmesini sağlar diyor. Burada ne oluyor? Bir yağ var, sürekli hareket ediyor. Isıtıyorsun, yukarı çıkıyor, soğuyor, dibe batıyor. Neyi değişiyor da dibe batıyor? Neyi değişiyor da yukarı çıkıyor? Yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. E, öz kütlesi değişiyor tabii ki de. Öz kütle dediğin şey değiştiren bölü V'dir. Sen bir hacmi arttırıyorsun, bir azaltıyorsun. Bunun sonucu olarak da değişen özellik öz kütle olacaktır ve öz kütle sayesinde sürekli ne oluyor? O yağ bir sürekli yer değiştiriyor. Lav, lav lambaları, ha, böyle lav lambaları görmüşsünüzdür. Böyle içerisinde sürekli hareket eden bir şey var. İşte onun teknolojisi aslında bu. O yüzden cevaba öz kütle diyebiliriz. Hocam hacim diyemez miyiz? Yani burada hacim var da öz kütle çok daha bariz olduğu için ben burada öz kütleyi kabul ederim. Çünkü öz kütle özelliğinden dolayı o şey var. Yani bir şeyin hacmi arttı diye hani illa yer <laughs> değiştirecek diye bir şey yok. Ama bir sıvı içerisinde öz kütle değiştiği an ne yapabilirsin? Burada değişimi gözleyebilirsin. Seçeneklere baktık. D, E, E, B. Tamam, doğru. Bir sıkıntı yok. Gel şimdi özgün tarz sorularımızdan iki tanesini çözüp bu konuya artık güzel bir noktayı seninle koyuyoruz. Şöyle sol tarafa bir yaklaşalım. Soru bire bir tık büyütelim ki sen de ekranda güzel bir şekilde gör. Bir bilim şenliğinde görevli olan Deren öğrencilere öz kütle kavramını göstermek için bir deney düzeni hazırlar. Kaplarda oda sıcaklığında saf P ve R sıvıları bulunmaktadır. Deren R, Deren R sıvısını azar azar P sıvısına eklediğinde oluşan homojen karışımının öz kütlesinin eklenen R sıvısının kütlesine bağlı olarak değişim grafiğini bu şekilde buluyor. Buna göre bu deneyden elde edilen verilere dayanarak oda sıcaklığında yargılanan hangilerine varabilir demiş. Şimdi soruyu düzgün anlayalım. Bu sorular uzundur ama kolaydır. Ne yapıyor? P sıvımız var. Şu bizim P sıvımız olsun. Şu sarı arkadaş P sıvısı olsun. Şuraya P diye notumu aldım ben. Ne ekliyorum ben? R sıvısını ekliyorum. Tamam. R sıvısını eklediğimde ne olacak? Homojen bir karışım olacak. R sıvısını azar azar P sıvısını eklemiştik. Gelelim şöyle R sıvısını koyalım. Şimdi öz kütle bak nereden başlıyor? sıfır yediden başlıyor. Neden sıfır yediden başlıyor? Çünkü demek ki bu P sıvısının öz kütlesi sıfır yedi gram bölü santimetre küp. Güzel. Eklemiş, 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 eklemiş ve karışımın öz kütlesini ne bulmuş en son? En son bitmiştir belki elindeki R sıvısı bir nokta üç bulmuş. Güzel. O zaman şunu diyebilirim. Benim eklediğim R sıvısının öz kütlesi muhtemelen ne olacaktır? Muhtemelen değil zaten. Kesin olarak şunu söyleyelim. bir nokta üçten büyük. Değil mi? Çünkü zaten bir nokta üç olamazdı. Ne diyorduk arasında? Belki iki gram bölü santimetre küptür. E, sen bunu ekledikçe ne kadar çok eklersen öz kütlede ne olacaktır? O oranda artacaktır. Böyle olmuş. Şimdi P'nin öz kütlesi sıfır nokta yedi gram bölü santimetre küptür. Bunu direkt söyleyebiliriz çünkü grafik buradan başlamış. R'nin öz kütlesi bir nokta üç gram bölü santimetre küptür. Yalan. Eğer öyle olsaydı bir nokta üç değerini burada ne yapamazdık? Göremezdik. R'nin öz kütlesi P'nin öz kütlesinden büyüktür. E, büyük olmasa zaten artış olmazdı. Tam tersine azalış olurdu. O yüzden bu da doğru. Karışımın öz kütlesi bir olduğu anda sıvılar eşit hacimde karışmıştır diyor. Buna dikkat et. Eğer benim eklediğim R sıvısı bir nokta üç gram bölü santimetre küp öz kütleye sahip olsaydı bu arkadaş sıfır nokta yedi olduğu için ne olacak? Ortalamaları, aritmatik ortalamaları bir olurdu eşit hacimde. Ancak şöyle bir durum var. Senin eklediğin R sıvısının öz kütlesi bir nokta üç değil, bir nokta üçten daha fazla. Mesela iki gram bölü santimetre küp dedik. Eşit hacimde karışsaydı iki artı sıfır nokta yedi bölü iki. Yani hemen hemen kaç oluyor? bir nokta üçten biraz fazla. bir nokta otuz beş falan olacaktı. O yüzden bir olmayacaktır. Yani dördüncü yargımız yanlış oluyor. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç C şıkkı olmuş oldu. Şimdi gel bakalım bir de soru ikiye bakalım. Bu da kolay tatlı bir sorudur. Şöyle birazcık yaklaşalım. Enes Bey havada yükselebilen bir zeplin tasarlamak istemekte. Zeplinin gövdesinde kullanabilecek K ve L malzemeleriyle zeplinin gaz bölümlerinden doldurabilecek P R gazları bulunmaktadır. Hava atmosfer ile karşılaştırıldığında bu malzemelere, gaz, bu malzemelere ve gazlara ait kütle hacim grafikleri bu şekilde. Buna göre zeplinin yapımında kullanılan maddeler ve taşıtın içine doldurulan gazlar durumlarından hangileri gibi olursa zeplin yerden yükselebilir diyor. Güzel. Şimdi bizim zeplinlerimiz var, balonlarımız var. Bir şeyin sen uçmasını istiyorsan havada ne kullanman lazım? Öz kütlesi az bir madde kullanman lazım. Yalnız dikkat etmen gereken bir durum var. Burada biz atmosferin öz kütlesi çok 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 ne küçük. Yani hangi malzemeyi materyal olarak alırsan al zaten öz kütle büyük çıkacak. E hocam nasıl yükseliyor o zaman? E sen buralara gaz dolduruyorsun. Öz kütlesi çok küçük gazlar dolduruyorsun. Şimdi bir balonu aldığında şöyle bir balon alalım, tamam mı? Bu balonun Kendi materyali, plastiği havanın öz kütlesinden fazla. E peki bu balon nasıl uçuyor? E içerisine sen öz kütlesi çok küçük olan, havadan bile küçük olan bir madde ekliyorsun. Onu ne kadar çok eklersen o zaman ne olacaktır? Bu arkadaşın toplam öz kütlesi havanın öz kütlesinden küçük olduğu için aynı bir sıvının içerisinde olduğu gibi yükselecektir. Yani burada madde olarak bu arkadaş K maddesinde, L maddesinde ha ayrı ayrı ha ikisinde beraber kullanabilir. Çünkü başka bir şeyi yok, e, seçeneği yok çünkü. Çünkü sen atmosferin öz kütlesinden daha küçük bir materyal bulamazsın yani. Çünkü atmosferin öz kütlesi çok çok ne olacaktır? Küçük olacaktır. O yüzden buralar üçü de olabilir. Heh, ekleyeceğin gaz ne olacak? Ekleyeceğin gazın öz kütlesi atmosferin öz kütlesinden kesinlikle ama kesinlikle küçük olmak zorunda. Mesela P gazından çok fazla koyarsın. Atmosferin öz kütlesinden küçük. Evet, bu zeplini havalandırabilirsin. P R karışımı kullanırsın. Öz kütle ne olacaktır? Şurada arada çıkacaktır. Şuralarda. Bak ne oldu? Atmosferin öz kütlesinden daha az oldu. Kullanabilirsin. R karışımını ekliyorsun. R'yi pardon ekliyorsun. Atmosferin öz kütlesinden az olduğu için kullanabilirsin. Yani üç durumda da bu zeplin yükselebilir. Hocam mesela atmosferin öz kütlesinden daha büyük bir gaz ekleseydim, ne bileyim bir tane işte P R S gazı ekleseydim olur muydu? Mesela S gazının da öz kütlesini şurada yapalım. Sadece bunu kullansaydım olur muydu? Hayır, olmazdı. Bu zeplin hiçbir şekilde yükselemezdi. Ancak zaten öyle bir şey vermediği için konuşmaya çok gerek yok. O yüzden doğru yanıtımız ne olacak? bir, iki ve üç E şıkkı olacak. C ve E bizim bu sayfadaki yanıtlarımız oldu. Cevap anahtarımız da doğru olmuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Konuyu da en güzel şekilde bitirmiş oldun. Eğer bu sorularda her şeyi çok güzel bir şekilde anladıysan senin için bu konu bitmiştir. Üzerine güzel bir çizik atabilirsin. Gelecek konuya geçebilirsin. Eğer sıkıntıların varsa bir kez daha tekrar et ve o bilgileri tamamla. Bunun ötesinde daha fazla bir şey sana inan sorulamaz. Çok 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 zor sorular sorulabilirim ama bunların ÖSYM'de hiçbir karşılığı yok. Bileceğin şeyler hep bunlar olacak. Bunlara hakimsen rahatlıkla ne yapabilirsin? Gelecek konuya devam edebilirsin. O zaman ne diyelim? Gelecek derste görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.